Bugünkü videoda on milyon değerindeki ana hesabımdaki kadroyla W L'ye girdim. Kadroda üç tane satılabilir yeni transferim var. Bir tanesi Sergio Ramos, bir tanesi Joao Felix ve son olarak da Johan Cruyff. W L boyunca üç tane Türk rakiple eşleştim. Bu maçları kesinlikle kaçırmayın diyorum. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Team of the Year'da çok az kaldı. Hala coin almadıysanız
Oyunun en büyük promosu Team of the Year ayındayız. Siz de paket şansından sıkıldıysanız ve en iyi kartlarla oynamak istiyorsanız Footcoin Shop'a giderek coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Evet, ilk maç. İlk maçın günahı olmaz ama bu maçı da kazanalım be kardeşim. Herif Eylül'de uyuyakalmış. Bravo sana. Fena değil lan bu kart. İlk hissiyat. İlk hissiyattan anlaşılır bir kartın nasıl oldu. Geçmez. Geçti geçti. Cruyff niye orada oynuyor? Güzel. Joao Felix fena değil gibi. Gullit. Tam anlamıyla şu an kaos. Kaçırmaz. Yeşil vurursan asla kaçırmaz. Bu arada dört sıfır oldu ama uzun bir gün olacak anlaşıldı. Rooney. İğrenç bir şut. İğrenç bir şut. Yani çok kötü. Penaltı yok lan. Vallahi penaltı yok bunda. Arkadaşlar fair play yapıp topu dışarı atayım mı? Fair play. Bunun ismi fair play'dir arkadaşlar. Kaçırma. Bang. Hadi. Çıktı gibi. Çıktı. Düz mendi varsa ne geleceğini çok iyi biliyorsun. Oğlum bu dribbling, bu kart bu kadar iyi olmaması gerekiyor bence. Gitti. Iıı. Yeşillemen lazım. Yakın direğe. Pıt. Yakın direğe, yakın direğe, yakın direğe. Nice. Çok iyi. Bir pas daha. Bravo size. Bakmama gerek yok. Goldür herhalde. Ne oldu öyle? Ramirez, Putellas, Muriel. Putellas'ı kırmızı yapmış. Tehlikeli maç gibi kokuyor. Evet, galiba yedik bu sefer ama. Oğlum ne, Van der Sar ne kadar iyi ya. Van der Sar ne kadar iyi ya. Kötü switch. Özlemişim lan seni. Pas önüne. Şimdi yakın direğe vurmam lazım. Kaleci oynatıyor çünkü. Bravo. Çok tecrübeli. Çok tecrübeli. Hadi.
At şunu. Abi. Huh. doksan iki Theo Hernandez, bu adam bu oyunu oynuyor belli. Kartlarına baksana. Ya şöyle bir kadro yapıyorsa tehlikelidir. Kro Oo, ekstra hadi. Yeşil. Hoppa. Kaleci animasyona gel. Hadi. Da Silva, Puskás Eusebio. Değişik bir kadro. Maçı vermiyordur ya bana. Yok yok insanlık. Ha tamam. Bir an insanlık ölme diyecektim de insanlık öldü. Bobby Moore adam Bobby Moore yapmış ya. Ne oluyor? Oo! Hadi. Blitz bang. Atamıyor değil mi onu? Penaltı. Penaltı olmadı. Oğlum bu ne ya? Pıt pıt pıt. Kaleci mi oynattı lan o? Kardeşim kurtarma şunu ya. Sakın kurtarma. Kurtardı değil mi ya? Allah'ım neler oluyor ya? Neler oluyor ya? Kardeşim herifin penaltıların netliğine bakar mısın ya? Kurtarma lütfen ya. Kurtardı. Adam sağ atacak şimdi. Ben sana güvendim ya. Sol üst. Kurtaramaz ki. Kurtardı. Abi ben yok, ben dayanamıyorum. Ben bırakacağım. Ortaya atacağım lan. Bitsin bu dert bitsin. Gel bakalım genç adam.
Gel bakalım genç adam. Gel gel.
Gel gel.
Bazı arkadaşlar hala işin ciddiyetinin farkında değil. Ben asla kaybetmem. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Lord Kami. Bu, bu adam hasta mı? Şu adam, şu adam hasta mesela.
Sava, Dalglish, Zidane, Rivaldo. Geçen maçtan sonra birazcık sakinleşmemiz lazım. Pıt pıt. Hadi. Oo geçti lan. Girdi mi? Uf güzel at. Çok ezber pas. Kırmızı. Çok iğrenç şeyler oldu. Alırım ama. Babamın en sevdiği futbolcu. Gel buraya.
O ne ya? İçinden geçiyor. Ben bu kartı daha önce alsaydım abi. İçinden geçtim. Oynat kaleciyi. Oynat kaleciyi ya. Oynatır, normalde oynatmıyor. Atama, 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 atamadı. Aldık onu be. Hayır. Oyun verdi. Ya oyun verdi ya. Çok da güzel savunmuştum biliyor musun ya? Güzel gol. Hadi soğukkanlıyım. Of maça bak. Bitti ya. Süre yok, süre yok, süre yok, süre yok, süre yok, süre yok, süre yok. Riise, Georo, Pele, Eusebios diyorsun. Tamam. Ramos'cum. Evet Ramos. Oha o ne? O tackle ne? Bravo Bobby Charlton. Hadi babamın en sevdiği adam. Bravo size. Son anda Cruyff'un bu kadar boş olacağını tahmin etmiyordum. Ben de olsun, ben de olsun. Bravo lan sana. At şunu. Hadi. Offside yok, hayır. Bitir. Çok yavaş. Koşamıyor kart bak. Adamın önündeyim. Çok güzel pas. Bu oyundaki sıkıntı, ben o adamı yok ettim ama zor bela gol atıyoruz. Çek yalı bire. Çek. Düz Griezmann. Drag back fake yapması. Nasıl? Bir dakika ne oluyor? Yok, maçı vermez. İyi insanlar kaldı mı hala? İyi insanlar hala kalmış arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Kunde. Thierry Henry ilerisi. Evet. İlerisi biraz tehlikeli. Gullit. Ruud Gullit. Kaleci oynadı bile ya. Beyler sola oynattım kaleciyi ve evet başımız belada. Bang! Şey yapacağım, yapacağım, geldi, geldi. Sadece te- teaseleyeceğim onu. Sadece ufak bir teaseleyeceğim sadece. Oh! Bu oyun tam olarak bu. Ne oluyor? O yok, o yok, o yok. Roberto Carlos. Aa oynatıyordu, şey yapıyordu, şey yapıyordu. Van Dijk'a şey yapıyordu. Set piece yapıyordu. Atamaz, atamaz, oradayız, oradayız. Ah. Oo! Carlos! Hadi! Başımız belada mı? Düz Del Piero, evet.
Bang! Bu hatayı bana karşı yapamazsın. Babamın en sevdiği futbolcu. Sal beni lütfen. Simakan adam bırak beni. O ne ya? Simakan yapıştı sırtıma çekiyor. Yırtacağım tişörtü şimdi ya. Be, burayı nasıl savunacağız? Böyle savunacağız. Yani çok boş kaldı. O ne abi ya? Hay. Beyler Trivela kayarız gibi ama Gullit'e ben orta açacağım. Orta açacağım. Kontrol pıt. Aman Allah. Hadi. Pıt. Hayatta olmak için ne kadar da güzel bir gün. Bu gol Ata'ya gelsin. Atacığım bu gol sana gelsin dostum. Babamın en sevdiği topçu diyorum sana. Boşuna demiyorum. Evet. on bir sıfır giderken direkt böyle bir rakibin gelmesi şaşırtmadı. Atar mı? Oo attım. Playstyle Plus'ı ya da şey yok galiba. İnanamıyorum. Oo. Hiç denemediğim bir şey bu. Yalnız Bobby Charlton bence diğer Power Shot alanlara göre daha da ekstra vuruyor. Ee, ben yok oldum. Finish him. Evet, güzel oynadık. Tabii ki sizin görmediğiniz arka planda şeyler var. Mesela ben orada yanlışlıkla L bir şuta bastım. Aşırtma gidecekti. Şut fake'ine dönüştürdüm ve böyle müthiş bir gole dönüştü.
Bir saniyeni ayır videoyu beğenirsen çok sevinirim. Aynı şekilde abone değilsen de abone olmayı unutma. Hem YouTube'dan hem Twitch'ten canlı yayınlarım oluyor. Onları da kaçırma.
Sütçü elli dört. Friendly Fire açılacak mı? Eusebio, Puşkas. Başımız çok büyük belada. Kral makina mısın? Yetişemeyeceğim. Gol mesela bu. Güzel. Puşkas atar. O mesafeyi verirsek ona. Yanında bir de Blanc alınca imkansız. Ee, biz yedik golü. Evet, atamaz değil mi? Nice. Kalkmıyor. Şey top. Atamaz onu ya. Ha? Zizou? Kafasının ortası kel olan adam. Mia Hamm. Evet. Harika. Eline koluna bacağına sağlık kral senin.
Hadi Cruyff. Bravo. Hadi. Bıraktı oyunu, bıraktı. Kardeşim oynuyor mu oynamıyor mu? Aha oynuyor. Yakın direğe. Yes. Lütfen çık. Hayatımı kolaylaştır. Akatsuki. Akatsuki bizim izleyici değil mi? Her hafta bunu diyorum ya. Zidane, Zico, Salah. Hadi bakalım. Yok ya, vermez maçı. Bir dakika, insanlık hala bitmemiş. Akatsuki beşli oynuyor. Bence bu adam beşli oynamıyor. dört üç iki bir oynuyor. Elim ayağımı dolaştı player lock'ı kapatana kadar. Bravo. Çok güzel gol. İhtiyacım var Kobemir. Teşekkür ederim. İhtiyacım var. Finish him. Hadi. Villa'da adam. Kafasının üstünde. Villa'da olan adam. Hadi. Vasa be vasa. Hadi. Pıt. Trivela. Trivela. Çok zor bir gece. Futbolda kara gece. Eusebio. Barcelona kim oğlum forvetteki? Oo, hadi. Hadi. Matthäus. Matthäus. Hadi. Sola vuracak, sola vuracak, sola vuracak. Kaleci oynattım oraya. Pıt. Oo. Camı aç, camı aç. Camı aç. Kafasının üstünde Villa'da olan adam, camı aç. Direkt camı aç. Finish him. Gullit'in bitiriciliği inanılmaz iyi. Yoruldum. Eusebio, Garrincha, başımız belada. Hayır, oradayım ya. Bu herif iyi beyler. Bunu tut bebeğim, bunu tut. Kıpkırmızı. Hadi. Ne oluyor lan? Switch yapmıyor herif. Yakın direğe. Kırmızı. İşte biz bu oyunu bu yüzden oynuyoruz bebeğim. R N G. Çıkacak galiba, çıkacak galiba. Çıkıyor maçtan. Veriyor maçı. Hadi. Hadi. Ee, geçen Türkiye kaybettim. Friend Fire'ı ne oluyor lan bu ka- Ha? Ha? Hadi. Oh, kötü savunma yaptı.
Ah, alamadık. Çok baskı. Aa. G G. Yok abi, Türkleri yenemiyorum ya. Bütün Türkler benden iyi. Eusebio, Mbappe. Herkes de. O ne ya? O ne ya? İğrenç oynadım. Allah'tan yeşil vurdum ya. Kaleci oynatmadım, gol. Ah! Geliyor şimdi. Abuk subuk bir skill geliyor, izle. Geldi abuk subuk skill. <laughs> Oh. Yeşillemeyi unuttum. <laughs> Malen. Da benden önce maçtan önce burger yiyen adamın geldiği hale bak. Atamaz, atamaz.
Evet, videonun sonuna geldik. Bu V L'de üç tane maç kaybettim. üç tanesi de Türk kardeşim oldu. Neyse, en azından yabancı ekmediğimi söyleyebilirim. Gerçekten üçü de iyiydi. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizce Felix ve Ramos kartları iyi miydi yoksa kötü müydü merak ediyorum çünkü onları paraya denemiştim. R T Z'nin kırk üçüncü bölümünde hem Fire hem de Ice kartlarından oluşan kadromla V L özetini izlemediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz.